Salim merhaba.
Merhaba hocam.
Evet arkadaşlar, sonunda yağmur yağdı. Yüzümüz gülmeye başladı.
Evet.
Çok şükür Çukurova'da bereket yağıyor. Yağmurla birlikte inşallah bol bol balıklı günler diliyorum. Özellikle balıkçı arkadaşlara, balık malzemesi satan arkadaşlara açmışlar ellerini, yağmur duasına çıkmışlar. <laughs> Yağmur varsa balık var arkadaşlar. Yani bereket varsa balık vardır. İnşallah bakalım yavaş yavaş çok güzel yağmur yağıyor Kozan'a. Tüm Türkiye'ye aynı zamanda. Hava ne olacak? Değişecek artık Salim yavaş yavaş.
Tabii ki soğuyacak.
Hava basıncı değişecek. Balık vuruşları yani şöyle aralığın 15'ine, aralığın sonuna kadar güzel balık alacağınıza ben inanıyorum. Özellikle bugün Salim'le de farklı bir takım yapacağız sizle. Hemen ben Salim'e döneyim. Yavaş yavaş takımımızı yapmaya başlayalım. Salim tekrar merhaba kardeş.
Merhaba hocam.
Evet, önünde şamandıra görüyorum, kurşun görüyorum, görüyorum da görüyorum, iğne görüyorum.
Evet hocam.
İğnelere de maşallah var ya. Neyin? Sasame'nin.
Evet hocam.
Big serisi 4-0. Of of. O demek ki bu büyük avlara.
Evet hocam.
Büyük oyun var.
Evet hocam.
<laughs> Evet, büyük oyun.
Canlı yem ya da daha büyük balıklar için hocam.
Evet, canlı yem için bugün ikili canlı yem. Bu bırakma da olabilir. Şamandıralı takımla da olabilir.
Evet.
Biz şamandıralı ile yapalım. Bırakmayı da yalnız tek farkı birazdan göreceğiniz. Salim yavaş yavaş bağlasın bakayım iğnelerimizi. Evet, oyun büyük olduğu için misinamız görüyorsunuz ipek. Ve kaçlık bu Salim?
60'lık.
60'lık misina mı? Çok kalın. <laughs> Yani kesmek de zor. Yani bu deniz granyoz avlarınızda, levrek avlarınızda müthiş canlı yemle bırakmada kullanabileceğiniz bir takım arkadaşlar. Yayın avında, yayında özellikle. Tatlı sucular. Asıl branşımız bizim bu. Garanti ikili iğne. Evet.
Şöyle hocam.
İğnelerimiz hazır mı Salim?
Evet hocam.
Evet. Evet arkadaşlar, yakından çekeyim şöyle iğnelerimizi. İğnelerimizin duruş pozisyonu bu.
Evet.
Şimdi bir fır döndü.
Direkt kasnağımıza takarsak ne olur arkadaşlar? Şamandırasız bırakma olur. Ama biz bugün şamandıralı bırakma yapacağız. Balta alacak <laughs> bir dahaki sefere.
Evet hocam.
<laughs>
Hocam gerçekten hani.
Misina çok kalın arkadaşlar. Ya istediği yayın gelsin, hiç sıkıntı değil. Ya da granyoz, çok büyük balıklar gelebilir. Köpek balığı da bekleriz. Hiç sıkıntı değil.
Gelsin.
<laughs> Gelsin. Evet, iğnelerimiz
Şöyle. Şöyle hocam.
hazır. Bakın kösteğimiz hazır. Bunu direkt kasnağa takarsak bırakma.
Evet hocam.
Ha, şamandıra ve kurşun eklersek şamandıralı bırakma.
Şöyle. Evet.
Bakın stoper, şamandıra. Kaçlık şamandıra bu çeker? 50 gram mı?
Hocam 60 gram kurşunları rahat kaldırır.
Rahatlıkla kaldırabilir. Bakın 40 gramlık kurşun kullanacak.
Hani büyük canlı yem takacağı için
Canlı yemi zedelemesin diye yani özellikle. Evet.
ıslamamız lazım.
Evet. Salim de yaşlanıyor arkadaşlar. Gözler <laughs>
Yok hocam. İp, hani ipek olduğundan
İpi, evet. Yok, ben şaka diyorum ya. Biraz espri olsun Salim.
yaşlandım zaten de saklamıyorum canım onu.
Evet. Gezer kurşun arkadaşlar. Aynı zamanda. Evet.
Şöyle. Şunu da şöyle sıkıştırırsak hocam.
10 numara oldu Salim vallahi. 10 numara oldu.
Evet. Şöyle hocam.
Biraz sararsan üstten biraz sararsan daha güzel görünecek inşallah, bakalım.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Evet, yayın avında, granyoz avında arkadaş bu denizci ve somoncu, özellikle onun için dedim bak, granyozde bırakma, canlı yem.
Çift iğne.
Isırsın.
Yani yeter ki gelsin. Salim, bu takımı bir arkadaşımıza hediye edek bu aya.
Yani ipimi. Verelim hocam.
İnşallah bakalım. Senin hediyen olsun.
Tamam hocam.
Evet arkadaşlar, Salim telefonu da söyle de.
536 932 80 11.
Evet. 11. Böyle bir takımı maliyetini Salim.
Hocam hani ipek ipten olduğu için yani maliyeti biraz 150-180 civarı falan.
Hı hı. Şamandıralı olursa, normal bırakma olursa sasama iğne.
Tabii ki. Hani bir de Sasamen'in innesi yani.
Evet arkadaşlar. Yani bunda 4 tane var. 4 tanesi 80 lira.
Evet.
4 iğne 80 lira. Yani siz hesaplayın 20 20 40. İki, sadece iğne.
40 lira yani. Evet. Evet.
Eline koluna sağlık Salim.
Teşekkür ederim hocam.
Arkadaşlar YouTube Türker Manga kanalımıza da hepinizi bekliyoruz. Bakın şikayetim var sizden. İzlemiyorsunuz videoları. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler olsun Salim.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olasın.
Bize de rastgele.
Sağ olasın hocam.